Erkeklerin en büyük eğlencelerinden biri halı sahada futbol oynamak ama son günlerde bir kabusa dönüştü. Arka arkaya iki genç o yeşil sahalarda hayatını kaybetti. Peki tehlike kimler için var? Nelere dikkat edilmeli? Kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Sayın Ahmet Karabulut'a soracağız. Ahmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok önemli bir konu. Öncelikle teşekkür ediyorum davet için.
Bizler de teşekkür ederiz. Evet, şimdi genç ölümlerin özellikle kalp krizi sebebiyle daha da arttığını görüyoruz ve üst üste halı sahada yaşanan bu durum hepimizi gerçekten üzdü. Nelere dikkat edilmeli, ne söylersiniz?
Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim, kayıplar gerçekten çok üzücü. Biliyorsunuz sporcular arasında da, profesyonel sporcular arasında da bu şekilde kayıplar olabiliyor. Şimdi şunu bilmek lazım, özellikle 30 yaş altındaki kişilerde genelde ritim bozukluklarına bağlı kayıplar oluyor. 30 yaşın üzerinde ise daha çok kalp krizlerine bağlı kayıplar oluyor. Ve o açıdan özellikle hani 30 yaş üzerindeki kişiler genelde hani halı saha çok yaparlar ve bir antrenman yapmadan haftada bir direkt gidip yüklenirler. Ve bir anda biliyor musunuz bir depar attığınızda tansiyonunuz 12'den 20'lere çıkabiliyor. Bu da bir krizi ya da felç tetikleyebiliyor ya da tansiyon yüksekliği bir beyin kanamasını tetikleyebiliyor. Bu konuda kişilerin çok dikkatli olması lazım. Yani halı sahayı ancak düzenli egzersiz yaptığınızda halı sahaya gitmeniz lazım. Yoksa haftada bir halı saha gerçekten tehlikeli. Gelelim gençlere. Özellikle 30 yaş altındaki kişilerde ise kayıpların büyük bir kısmı kalp büyümesi, hipertrofik kardiyomiyopati dediğimiz bir hastalıktan kaynaklanıyor ve toplumda aslında 500 kişiden bir kişide gözleniyor. Aslında sık gözlenen bir durum ama çoğu kimse de sessiz seyrediyor. İnsanlar bu olayın farkında değiller çoğunlukla. Ve çocuklarda nasıl bir şey oluyor biliyor musunuz? Halı sahaya geldiğinizde yine ciddi bir depar, tansiyonunuz yükseliyor ve özellikle vücudunuz çok da susuz kalmışsa ki çok genelde çok terle sıvı kaybedildiği için vücut çok da susuz kalıyor. Kişilerde maalesef ritim bozuklukları gelişiyor ve bu ritim bozukluğuna ani müdahale yapılmadığında bu sefer de istenmeyen kayıplar oluyor. Özellikle gençlerde aileyi sorgulamak lazım. Sebebi bilinmeyen ailede ani kayıplar var mı? Ani ölümler var mı genç yaşta? Eğer ailede bu şekilde kayıplar varsa mutlaka ve mutlaka çocukları bir kontrolden geçirmek lazım. Buna dikkat etmek lazım. Diğer bir noktada şu var. Tekrar hani 30 yaş üzerindeki kişiler kadar gençlerde de mutlaka spor yapıyorsanız düzenli spor yapın, birden yüklenmeyin ve yeterince sıvı mutlaka alın diyoruz.
Kalp kontrollerini ne kadar süreyle peki yaptırmalıyız hocam? Evet, kontrol ve erken teşhis diğer rahatsızlıklar için de hayat kurtarır diyoruz defaatle ama ne kadar sürede bir kontrole gitmeliyiz?
Şöyle söyleyeyim, öncelikle biz sağlıklı yaşamıyoruz. Ya önemli gerçekten ve stresli bir yaşantımız var, kiloluyuz. Bu nedenle özellikle 30 yaş üzerindeki kişilerin kendilerini sorgulaması lazım. Şikayeti varsa, göğüs ağrısı, nefes darlığı vesaire şikayetleri varsa mutlaka muayene olmaları lazım. Ve mutlaka genetiğimizi sorguluyoruz. Hani az önce bahsettim, ani kayıplar dışında ailede 50 yaş öncesi gelişen kalp krizleridir, kapak hastalıkları, ritim bozukluklarıdır. Bu tür şeyler varsa bizim mutlaka kendimizi de sorgulamamız lazım. Onun dışında hani gençler, çocuklar bize çok şey söylemezler ama arada bizim çocuklara sormamız lazım. Oğlum işte kızım sen koştuğunda, ettiğinde yaşıtlarına göre çabuk yoruluyor musun? Göğsünde bir ağrı oluyor mu? İşte bayılacak gibi oluyor musun? Bu tür soruları bizim sormamız lazım. Yine 30 yaş üzerindeki kişilerde özellikle eforla, stresle merdiven çıkarken bir göğsümüzde ağrı oluyor mu? Çabuk tıkanıyor muyuz? Baş dönmemiz oluyor mu? Bunları mutlaka sorgulamamız lazım. Ya da 30 yaş üzerinde bir tansiyonumuza bakalım. Tansiyonumuzda bir artış var mı yok mu? Kolesterolümüze bir bakalım. Ya bu gizli bir hastalık var mı yok mu? Şunu bilmemiz lazım. Kalp hastalıklarının %80'i gerçekten önlenebilir. Diğer bir nokta var. Şu halı sahalarda bu tür sıkıntılar önlenebilir mi? Tabii biz kendimize bakacağız dedik ama bu olay oldu. Bundan sonra ne yapılabilir? Çünkü bu olay olduktan sonra Allah korusun bu sefer işte biz ne yapıyoruz?
Evet.
112'yi çağırıyoruz ya da sağlık ekiplerini çağırıyoruz ve sağlık ekipleri gelinceye kadar gerçekten burada büyük bir vakit kaybı oluyor. Peki bunun önüne nasıl geçilebilir?
Hı hı.
Geçilebilir. Otomatik kardiyoverter defibrilatör denilen şok verici cihazlar var. Genelde bu ritim bozuklukları şok verildiğinde düzeliyor ve Avrupa'nın çoğu yerinde var. Özellikle böyle kalabalık yerlere koyuyorlar. Bu cihaz kişi bayıldığında cihaz göğüs üzerine bağlanıyor ve bu cihaz bir ritim bozukluğu saptadığında otomatikmen bir şok verip ritim bozukluğunu düzeltebiliyor. Gerçekten hani özellikle
Yani şöyle ehil bir ele ihtiyaç duymadan oradaki görevlilerin kullanabileceği bir cihaz mı hocam?
aynen öyle ve zaten genelde Avrupa'da çok sık var, özellikle toplu yaşanan yerlerde, havaalanlarında, burada da var havaalanlarında, farklı yerlerde.
Hı hı.
Şöyle oluyor, cihazı siz göğüs üzerine bağlıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Zaten ondan sonrası ne şekilde yapıştıracağınız da cihaz üzerinde tarif ediliyor. Ondan sonra gerisi cihaza kalmış. Cihazı açtığınızda cihazı tabii burada bir pil kontrollerini de arada yapmak lazım. Yani onunla ilgili bir sıkıntı yoksa direkt orada bir ritim bozukluğu var mıdır yok mudur? Ritim bozukluğu varsa saptıyor, şok verip kişi hayata bağlayabiliyor. Bu gerçekten önemli bir durum. Diğer bir noktada şu var. Kişi baygınlık geçirdi. Tabii herkes de direkt böyle nabız vesaire gitmeyebiliyor. Bazı kişiler özellikle susuzluğa bağlı, tansiyon düşüklüğüne bağlı bayılabiliyorlar. Hemen bu tür kişilerde mutlaka bir ayaklarını kaldırıp işte nabız var mı yok mu bakmak lazım. Ve özellikle hani dil nefes borusunu kapatıyor mu kapatmıyor mu, hani dilin yerini mutlaka gözlemleyip o şekilde müdahale etmek lazım. En azından sağlık ekipleri gelinceye kadar vakit kazanmış oluruz.
Şimdi belirtileri de aslında söylemenizi rica edeceğim. Şimdi halk arasında işte hepimizin de bildiği belirtiler var. İşte göğüste ağrı, kolda uyuşma falan ama başka ayırıcı belirtiler nelerdir hocam?
Şimdi şöyle söyleyeyim, kalp krizlerinde gerçekten belirti veriyor öncesinde. İşte özellikle eforla göğüste ağrı, göğüste yanma hissi. Yani der ki ben biraz yürümeye başlıyorum, göğsüme biri oturdu gibi söylerler şey olarak ama gençler genelde bunları çok üzerinde durmuyor. Çünkü biz kalp hastalıklarını gençlere çok da konduramıyoruz. Buradaki en önemli nokta şu, gençlerin yapacağı, kendi akranlarıyla karşılaştırıldığında bir çabuk yorulma vesaire oluyor mu? Ya da gelişme geriliği vesaire var mı yok mu? Özellikle koşturduğunda böyle kalbi yerinden çıkacakmış gibi hızlı atıyor mu? Bir baygınlığa meyil var mı yok mu? Bunu mutlaka gençlere sorgulamak lazım. Bununla beraber yine özellikle gençlerde, spor yapanlarda maalesef hani vücut geliştirme için işte takviye gıdalar kullanılabiliyor, uyarıcı elementler kullanılabiliyor. İşte böyle bir uyarıcı madde kullanımı vesaire var mı yok mu? Mutlaka sorgulamak lazım ve eğer böyle bir kullanıma meyil varsa mutlaka gençleri uyarmak lazım. Yani bu tür suplementler çarpıntıya, ritim bozukluğuna sebep olabiliyor diye mutlaka sorgulamak lazım. En önemli noktalardan bir tanesi de şu, gerçekten özellikle spor yaparken bayılmaların sebeplerinden bir tanesi de tansiyon düşüklüğü, yeterince sıvı alma. Yani vücut çok susuz kaldığında, nabzınız bir anda 170-180'lere gittiğinde bayılabilirsiniz. Sıvı alımı da çok önemli.
O zaman şöyle özetleyebilir miyiz hocam? Antrenmansız, vücudu ısıtmadan bu tarz aktiviteler yapılmamalı, sıvı tüketimine dikkat edilmeli, düzenli kontrol yapılmalı diye özetleyebilir miyiz? Var mı son olarak ekleyeceğiniz?
Son olarak şöyle söyleyeyim. Gençler için burada ailelere büyük bir görev düşüyor. Gerçekten çocuklar yüksek tempo spor yapıyorlarsa ve ailede bir kalp hastalığı varsa mutlaka bir kontrolden geçirmek lazım. Diğer burada sözümde özellikle yetişkinlere, 35 yaş üstü kişilere, herkesin sporu bıraktığı dönemde siz halı sahaya başlıyorsanız önce mutlaka sağlık kontrolünden geçmeniz lazım.
Evet, tabii son olarak bahsettiğiniz cihazda son derece önemli, hayati önem taşıyan bir cihaz, halı sahalarda bulunması lazım.
O cihaz gerçekten evet, çok pahalı bir cihaz da değil aslında, onu da söyleyeyim. Gerçekten halı sahalarda böyle toplu yerleşim yerlerinde vesaire gerçekten bulunması bu tür baygınlıklarda hem gerçekten bir ritim bozukluğu varsa kişiyi hayata bağlıyor, hem de gerçekten bir ayırıcı tanı yapıyor orada. Bir güven gerçekten.
Çok teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık. Hayati önem taşıyan bilgileri bizlerle paylaştınız.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten kayıpların ailelerine de ben sabırlar diliyorum ve bu ailelerin mutlaka diğer aile bireylerinin de kontrolden geçmesi gerektiğini söylüyorum.
Bir daha yaşanmaması dileğiyle diyelim. Kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Ahmet Karabulut konuğumuzdu. Halı sahalardaki can kayıplarının sebeplerini konuştuk. Neler yapılabilir? Çözüm